Merhaba, Ulusal Faktoring 14 Şubat 2025 tarihi itibariyle bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Hemen detaylarına bakalım. Kayıtlı sermaye tavanı 360 milyon lira, ulaşılacak sermaye 540 milyon lira ve mevcut sermayesi 133,5 milyon. Bu da %304,49'luk bir iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranına tekabül ediyor. İç kaynakların detayına bakacak olursak diğer kar yedeklerinden gelmiş bu karşılama 406 milyon 500 bin şeklinde. Peki Ulusal Faktoring'in endekse göre performans grafiği ne durumda? Endekste uyumlu gittiğini görüyoruz genel olarak son bir yıllık dönemine baktığımızda. Peki Ulusal Faktoring'in finansallarına baktığımızda son finansal bilançosu ve daha önceki bilançoları ne durumda? Net satışlar çeyreklik bazda 1 milyar 710 milyon lira gelmiş 2024 3. çeyrek bilançosunda. Daha öncesinde 1 milyar 495 milyon olduğunu görüyoruz ve kademeli bir biçimde arttırabilmiş. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda ise 5 milyar liranın üzerinde çıkmış 2024 3. çeyrek bilançosunda. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamış ve giderek arttırdığını görebiliyoruz. FAVÖK çeyreklik bazda da 412 milyon lira ve yıllıklandırılmış bazda da 1 milyar 227 milyon lira zirve yaptığını görebiliyoruz bu dört kalemde özellikle Ulusal Faktoring'in. Net kar çeyreklik olarak 307 milyon lira gelmiş. Onda da zirve yaptığını görüyoruz. Yıllıklandırılmış bazda da 881 milyon lira. Öncesinde 720 milyon liraymış ve öncesinde daha önce bu kadar görmemiş. Öz kaynaklar keza yine zirve yapmış. 1 milyar 459 milyon lirayla. Son 3 çeyrek bilançosunda da 1 milyar liranın üzerinde kalmayı başarmış. Toplam aktifler ise 9 milyar 940 milyon liraya ulaşma başarısı göstermiş. Karlılık yönüyle baktığımızda ise brüt kar marjı çeyreklik bazda zirvesini 2023 3. çeyrekte %34,45 ile görmüş. 2024 3. çeyrek bilançosunda ise 24,46, brüt kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise 26,14 gelmiş. 2024'ün 3. çeyreğinde zirvesini 2023'ün son çeyreğinde %31,15 ile görmüş. FAVÖK marjına bakacak olursak çeyreklik bazda zirvesini 2023'ün ikinci çeyrek bilançosunda %35,58 ile görmüş ve 2024 3. çeyrek bilançosunda 24,14. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış bazda zirvesini 2023'ün son çeyrek bilançosunda %30,35 ile görmüş. 2024 3. çeyrek bilançosunda ise %24,52. Net kar marjı yıllıklandırılmış bazda zirvesini %21,57 ile 2023'ün son çeyreğinde, öz sermaye karlılığı son 4 çeyrek bilançosunda %80'inde üzerinde göstermiş kendisini. Onun öncesinde çok düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz. Özellikle 2021 senesinde %7, %10, %10 şeklinde. Çarpanlara bakacak olursa hisse başı kâra dikkat çekmek istiyorum. Özellikle 2.30'a yükselmiş. Daha önce 1 civarında geziniyorken hisse başı kar yıllıklandırılmış bazda da 6.60'a gelmiş. Hisse başı temettünün de arttığını görüyoruz 2024 birinci çeyrek bilançosundan itibaren. Ancak temettü verimliliği 3.12'ye düşmüş 2024 3. çeyrek bilançosunda. Daha önce 2023'ün birinci çeyrek ve ikinci çeyrek bilançolarında 8'in üzerinde. Peki ulusal faktoring ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler arasında neler yer alıyor? KAP bildirimde 26 Aralık 2024 tarihinde özel durum açıklamasında Kahramanmaraş şube açılışını görüyoruz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun onayı çerçevesinde şirket merkezine bağlı kalmak kaydıyla Kahramanmaraş'ta bir şubemiz açılmıştır şeklinde. Böylelikle toplam şube sayımız 43'e ulaşmıştır şeklinde. Ulusal Faktoring'in 2024 3. çeyrek faaliyet raporuna bakalım. Önemli bir nokta kredi derecelendirme notu. Kredi derecelendirme notu JCR Eurasia Rating Nisan 2024'te şirketi ulusal ve uluslararası düzeyde yatırım yapılabilir kategoride değerlendirerek uzun vadeli ulusal notunu AA- stabil görünüm, kısa vadeli ulusal notunu J1+ stabil görünüm olarak belirlemiştir. Ayrıca şirketin uzun vadeli uluslararası yabancı para notu BB negatif görünüm ve uzun vadeli uluslararası yerel para notu BB negatif görünüm olarak değerlendirilmiştir şeklinde. Tabloda da uzun vadeli ulusal kurum kredi rating notu AA- stabil görünüm, kısa vadeli ulusal kurum kredi rating notu J1 artı stabil görünüm, uzun vadeli uluslararası yabancı para kurum kredi rating notu BB negatif görünüm, uzun vadeli uluslararası yerel para kurum kredi rating notu BB negatif görünüm, uzun vadeli ulusal ihraç notu AA- stabil görünüm, kısa vadeli ulusal ihraç notu J1 artı stabil görünüm şeklinde bir tabloda bizi karşılıyor. Kar dağıtım politikası ile ilgili önemli bir noktaya dikkat çekecek olursak 16 Nisan 2024 tarihinde olağan genel kurul toplantısında şirketin 2023 yılı dağıtılabilir net dönem karından brüt 74 milyon 166 bin 666 lira 67 kuruş, net 66 milyon 750 bin tutarında birinci kar payı dağıtılması, 6 milyon 749 bin 166 lira 67 kuruş tutarında genel kanuni yedek akçe ayrılması, Geriye kalan tutarın tamamının olağanüstü yedek akçe olarak ayrılması ve kar dağıtımına 18 Nisan 2024 tarihinden itibaren başlanmasına karar verilmiştir. Kar dağıtımı 22 Nisan 2024 tarihinde tamamlanmıştır. Dikkatleri üzerine çeken bir paragraf. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.